Rivayet etmiş bu hadisi şerifi. Ve ölmüşlere sövmeyeceğiz. Ölenlere küfür etmeyeceğiz. Ölenlerin kötülüklerini anlatmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: La tesubbul emvat. Ölülere sövmeyin. Arkalarından şöyle kötülük yapmıştı, böyle yapmıştı anlatmayın. Niye? Fe innehum kad efdav ila ma kaddemu. Çünkü onlar önden takdim edip gönderdiklerine ulaştılar, kavuştular. Ya adam zaten kötülük yapmış. Şimdi kabirde cayır cayır yanıyor, azabını çekiyor. E sen de daha halen onun arkasından kötülüğünü konuşuyorsun. Gerek yok ya. Onun yanmasının sana faydası yok. O yüzden Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Üzkuru mevtakum bil hayr. Ölülerinizi diyor ama bak ha, mevtakum, sizin ölülerinizi. Müslüman ölüleri yani. Hayırla yad edin. Arkalarından kötülüklerini anlatmayın. Kötü işlerini ortaya, ayıplarını, kusurlarını ortaya dökmeyin. Hayırlarını anlatacağız ölmüşlerimizin. Ölmüş gitmiş, önden gönderdiğine kavuşmuş artık. Evet, demek ki ölülerinize sövmeyin. Yani sövmeyin derken illa küfür etmeyin demek değil. Ha, o da olabilir yani. Ha, tamam sövmeyin ama sövdürmeyin de var değil mi bir de? Yani sen ölmüşsün gitmişsin ama arkada öyle bir rezillikler yapmışsın ki arkandan da sövüyorlar yani. Ha, sövdürtmemeye de çalışacağız ama biz sövmeyeceğiz yani. Kendi ölülerimize, Müslüman ölülerimize sövmeyeceğiz. Arkalarından hayırla konuşacağız. Dünyada insanlara çektirmeyeceğiz. Eziyet etmeyeceğiz. Eziyet edersen adam konuşur arkandan yani. Biz de ne yapmayacağız? Buna vesile olmayacağız. Hani kadının bir tanesinin kocası kaybolmuş. Bir gün iki gün derken tabii kadın karakola şuraya buraya başvurmuş. Kocam kayboldu. Üçüncü günün sonunda bir tane polis memuru gelmiş. Hanımefendi demiş, hani kocanız kaybolmuş. Şimdilik bulamadık ama yani kendinizi daha kötüsüne de hazırlayın. Deyince kadın demiş ki yani geri gelebilir mi? Bıktırmış kadını yani. Böyle olursa arkandan sövüp sayar tabii. Sövmeyeceğiz, sövdürtmeyeceğiz de yani. Onun için güzel insanlar olmaya çalışalım. İmam-ı Buhari rivayet etmiş bu hadis-i şerifi. Ölülerinize sövmeyin. Çünkü onlar önden gönderdiklerine ulaştılar. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sefer İmam Tirmizi rivayet etmiş. La tesubbul emvat fetu'zul ahya. Ölülere sövmeyin ki dirilere eziyet etmiş olmayın.
Yani mesela Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh, değil mi? Yani babası bu ümmetin firavunuydu. Bu Efendimizin en büyük baş düşmanıydı. Oğlu sahabi olmuştu. Sahabe-i kiramdan şaka yapmak için ümmetin firavunun oğlu diyorlardı ona. Müslüman olduktan sonra. Yani o da bundan eziyetleniyordu yani. Daha sonradan Efendimiz İkrime bin Ebi Cehil, ya Ebu Cehil'in oğlu İkrime, Efendimiz onu künyesini değiştirtiyor onun. İkrime Ebu Osman yapıyor. Yani Osman'ın babası İkrime yapıyor. Yani şimdi babası Ebu Cehil ama oğlu İkrime radıyallahu anh. Şimdi sen adama söversin, oğlu güzel bir insandır, değil mi? Ona eziyet etmiş olursun, üzmüş olursun. Tamam, babası kötü bir insandı ama onunla anılmak istemez yani. Efendimiz de onu babasının ismiyle anmayın buyurdu yani. Demek ki ölülere sövmeyeceğiz. Çünkü dirilere eziyet edebiliriz bu şekilde. Dilimize sahip olacağız inşallah.